Bazı burçlar ilişkide mantığıyla ya da kalbiyle değil de daha çok ilişkide strateji ve güç savaşıyla ilerler. Burada asıl amaçları haklı olmak da değil. Asıl amacı onun savaş olarak gördüğü ilişkide kim üstün olacak, kim kazanacak. Bu burçları konuşalım biraz. Oğlak Burcu'yla başlamak istiyorum. Öncelikle Oğlak Burcu için güç demek mesafe ve kontrol. Yani Oğlaklar ilişkiyi biraz böyle iş gibi, nasıl desem, düzeltilmesi gereken, kontrol edilmesi gereken bir şey gibi görür. İlişki gibi çok görmüyorlar. Yani ilişki böyle ilişkide istemediği şeyler, özellikle onun kuralları geçerli olmadığı zaman tamam şuraya biraz bir çeki düzen verelim kafasına giriyorlar. Ve o yüzden bunlarınki biraz daha stratejik gidiyor. Hani bir iş gibi hemen böyle bir soğuk sessiz. Asla sizle böyle çok tartışmaya, böyle diyaloğa girip böyle bağırıp çağırmaz. Mesafesini koyar, sessiz sessiz hani stratejik gider. Mesafeyi, soğukluğu da bir koz gibi kullanır. Yani çok mantığıyla değil de biraz böyle şeyle, farklı bir, yani egosal değil de böyle kurallarıyla gider. Onun kuralları okey olursa, onun kurallarıyla gidilirse ilişki tamam, bu her şey yolunda, düzeltmem gerekmiyor kafasına girer. Yani mantık gibi görünür ama aslında orada kontrol var. Hani mantığını öne, bak bu çok mantıksız, mantıklı olan bu diye biraz konuşabilir sizinle. Ama aslında oradaki şey kontrol ihtiyacıdır. O yüzden tartışmalarda böyle bambaşka bir insanı görüyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Çünkü çok duygusal konuşmaz, çok duygularını keser tartışma sırasında. Doğrusu neyse odur, doğru budur, doğru şudur gibisinden böyle çok daha duygusuz bir şekilde size konuşur. Dediğim gibi ilişkiyi yönetecek bir sistem gibi görür ve yönetmek de ona düşer. Yönetici bir burçtur çünkü Oğlak Burcu. Ve bunu çok böyle bağıra çağıra da yapmaz. Böyle daha çok sessiz sessiz yapar dediğim gibi. İkinci burcumuz da Aslan Burcu. Onlar içinse güç eşittir üstünlük ve saygı. Ama bu biraz sizin sandığınız saygılardan <laughs> olmayabilir. Çünkü onlar için eleştirilmek itibar kaybı gibi ve itibarını asla kaybetmek istemez. Öyle bir yerde de durmak da istemez. O yüzden aslan burçlarını kolay kolay eleştirmeyin. <laughs> Eleştirirseniz çok farklı bir insanla karşılaşabilirsiniz. Haklı olsa da olmasa da geri adım atmayan bir burç. Atmıyor. Sonuna kadar zorlar. Zorlar, zorlar, zorlar. Özür diler mi kolay kolay? Kolay kolay dilemez. Dilediği zamanlar olur, ne zaman hemen söyleyeyim. Mesela böyle baktı, tamam karşı taraf artık çileden çıkmış. Bu konuda da biraz hatam var. Tamam tamam burada da biraz evet abarttım, özür dilerim. Hani öyle bir özür. <laughs> Tartışma onun için bir sahne gibi yani. Orada başrol kahraman kim, tartışma anı bir sahne ve orada kim üstün çıkacak? Tabii ki de aslan çıkması lazım. Çünkü o sahnede o tartışma anı onun kendi kanıtlı.